Evet arkadaşlar, bugün destansı sandığı almaya çalışacağım. Bir de ben videoyu çekmedim ama daha demin e, bugün daha doğrusu buradaki mega yıldırım sandığını açtım ve mega şövalyemiz çıktı.
They say, oh my God, I see the way you shine.
Bunu kullanıyorum.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Çok güzel. Bir de para bulursam Pekka'yı yükselteceğim.
You know you stopped me dead while I was passing by.
O da ayrı bir not.
And now I beg to see you dance just one more Ooh,
Lavtası ile değiştireyim mi? Heh. Şimdi savaş başlasın. Bir de don, e, dev kartopu.
you see my eye.
Dev kartopunu bir türlü çıkaramadım.
You, you make me, make me, make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Hadi be prens.
I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes.
<laughs> Dondurmayı bile kullanmadım lan.
I've been dancing my whole
Dört tane kart kullandım sadece. Avcı, Mini Pekka, Prens, bir de şey, iskelet ordusu.
you just beg to see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
Ve
And oh my, I, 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 I like your style. You, me, make me, make me
dıttırırın. Ama ondan önce bir gümüş sandığımı açayım.
to see you dance just one more time.
Bir tane de altın sandığım var.
Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh.
Sonunda dev kartopu. Ya inat oldum dev kartopuna artık.
Anybody do the things you do before?
Ve destansı sandık.
Say, move for me, move for me, move for me, hey, hey.
Pekka günü mü bugün ya?
When you're done, do it all again.
Aha korumalar, yes. Yıldırım. Yıldırımı da dokuz yapabilirim. on tane zehir. Oha.
I never
Bugünlerde destansları üçlüyoruz. Dev kartopu çıktı. Bir de korumalar çıktı. Nerede o korumalar? Yükseltmeyeceğim korumaları. Hocam çok iyi geçiriyorum ben bugünleri. Neyse. Bir maç daha atalım.
Oh, I never seen anybody do the things you do before. They say, for me, move for me, hey, hey.
Çok yanlış yere dondurdum.
And when you're done, I make again.
Çok yanlış yere dondurdum.
They say, dance for me, for me, oh, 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 oh.
Neyse. İksirimi hemen bir doldurayım.
I never seen anybody do the things you do before.
Olmadı.
Say,
Minyonları attım. Sorun oldu.
for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Yine olmadı ya. İskelet ordusu. Sen alırsın.
Mister Times?
Mega şövalye. Tamam, sonunda attım şu mega şövalyeyi. Uç bakalım şövalyem benim. <laughs> Alırsın sen orayı şövalyem.
Here we are, Mister Times.
Ben bu mega şövalyeyle bitirebilirim maçı.
Good job.
Prens de oradan okçuları hallederse çok iyi olacak. Oraya bir atak yaparsa benim için sorun olur. Neyse, bitti zaten neredeyse maç. Prens bitirdi. Prens'le Mega Şövalye
They say, oh my God, I see the way you shine.
iyi oynadık.
Take your hand, my dear, and place them both in mine.
Yalnız oyun yağdırıyor ya.
You know you stopped me dead while I was passing by.
Ne derdim var gümüş sandıkla, anlamadım ki.
And now I beg to see you dance just one more time.
Neyse, bu video da burada bitsin.
I see you, see you, see you every time.
Yavaş yavaş dokuzuncu arenaya doğru gidiyorum. Görüşürüz.